SCK Wild gururla sunar. Art Life Serengeti'de sessiz bir takip.
Yılın bu dönemlerinde çiftleşmek için ve aç karınlarını doyurmak için buraya gelirler. Sessiz olun.
Sarı komodo ejderi ses tahsislerinin ardından dişisine yaklaşacaktı. Dişi yaklaşan tehlikenin farkındaydı. Bakalım umursamaz tavırları erkek komodo ejderini uzakta tutmaya yetecek miydi? Tabii ki tecrübeliler olacakların farkındaydı. Asla ilgi görmeyen döngel kuşuysa garip garip hareketler yapıyor. Bu ne arkadaşlar, bu nedir? Peki bu tür ne? Bu çıtanak kuşu mu? Bunun hakkında çıtanak tutalım. <laughs> Peki bu erkek ne yapıyor ya burada? Ha, bu çiftleşme dansı mı? Ha, seni budala böyle etkileyebileceğini mi zannediyorsun ha? Bak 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 bak, hareketlere bak ya. SCK Wild gururla sundu.